Ben orada farklı iki pencereye dikkat çektim. Bir Tayyip Bey penceresi var. Anadolu'dan gelirken yırtık ayakkabıyla gelen, yoksulluk içinde büyüyen, futbol oynarken bile krampon parasını arkadaşlarından alan, mağdur olan bir Recep Bey, bir Tayyip Bey. Bir de bunun dışında siyasete atıldıktan sonra zenginleşen, çocukları Amerika'da okuyan, bunun masrafını iş adamlarının ödediği bir düzen, havuzlu villalara taşınan, 7 yıldızlı otellerde tatil yapan, çocukların düğünlerini saraylarda yapan bir de Recep Bey. İkisini halkın önüne koymaya çalıştım. Bey sözcüğü hakaret etmek veya aşağılamak için zaten kullanılmaz. Ama bu iki tablo AKP'yi rahatsız etti. Çünkü Tayyip Bey olgusu farklı, Recep Bey olgusu farklı. O Recep Bey olgusuna benim halkın dikkatini çekmem gerekiyordu. Çünkü siyasetçi eğer halka hesap verecekse, siyasetçi siyasete atıldıktan sonra zenginleşecekse bunun birileri tarafından sorgulanması lazım. O sorgulamanın bir unsuru olarak Recep Bey figürü kullanılmıştır.
Siz hiç evinizi falan değiştirmeyeceksiniz mi? Yani hiç hep aynı.
Aynı evde oturuyorum zaten. Aynı yerde kalacağım. Daha önce memurken Saracoğlu mahallesinde oturuyorduk. Orada lojmanlarda. Milletvekili olduktan sonra da bir ev aldım. Orada oturuyorum. Yani evimden de memnunum. Komşularımdan da memnunum. Herhangi bir sorunum da yok.